Sevgili koçlar, bugün sizin için netleşecek bir konu var. Uzun zamandır kafanızı kurcalayan, belirsizlik içinde bırakan bir durum sonunda aydınlanacak. Bu sayede daha rahat ve huzurlu hissedeceksiniz. Karar vermeniz gereken bir konuda da artık daha net olacaksınız. Bu konu, iş hayatınızla veya eğitim hayatınızla ilgili olabilir. Sevgili boğalar, bugün aşk hayatınızda sürpriz bir gelişme yaşayabilirsiniz. Sizinle ilgilendiğini düşündüğünüz veya hoşlandığınız biri açılabilir. Bu kişi, yakın çevrenizden veya sosyal medyadan tanıdığınız biri olabilir. Bu itiraf karşısında ne yapacağınızı bilemeyebilirsiniz ama kalbinizin sesini dinlemenizi tavsiye ederim. Sevgili ikizler, bugün kendinizi yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Çevrenizdeki insanlardan uzaklaşmak, kendi iç dünyanıza dönmek iyi gelebilir. Kendinizi dinlemek, duygularınızı ve düşüncelerinizi sorgulamak için fırsat bulabilirsiniz. Bu süreçte meditasyon yapmak veya doğayla bağlantı kurmak yardımcı olabilir. Sevgili yengeçler, bugün rüyalarınıza dikkat etmenizi öneririm. Gece gördüğünüz veya gündüz uykusunda göreceğiniz rüyalar önemli mesajlar verebilir. Bu rüyalar, gelecekle ilgili ipuçları taşıyabilir veya bilinçaltınızdaki istekleri ve korkuları ortaya çıkarabilir. Rüyalarınızı not almak ve yorumlamak için zaman ayırın. Sevgili aslanlar, bugün sevdikleriniz için fedakarlık yapmanız gerekebilir. Ailenizden veya arkadaşlarınızdan biri sizden yardım isteyebilir. Bu kişiye destek olmak için kendi planlarınızı ertelemek zorunda kalabilirsiniz. Bu durum sizi biraz yorabilir ama karşılıksız kalmayacağınızı bilin. Sevginiz ve cömertliğiniz takdir edilecek. Sevgili Başaklar, bugün maddi konularda sorun yaşayabilirsiniz. Beklenmedik bir harcama yapmanız veya borç ödemeniz gerekebilir. Bütçenizi zorlayan bu durum karşısında endişelenmeyin. Çözüm bulmak için alternatif yollar arayın. Gelirinizi arttırmak için yeni fikirler üretebilir veya ek işlere başvurabilirsiniz. Sevgili teraziler, bugün yeni bir arkadaşlık kurabilirsiniz. Sosyal ortamlarda tanışacağınız biriyle anında kaynaşabilirsiniz. Bu kişiyle ortak ilgi alanlarınız olduğunu fark edebilirsiniz. Bu arkadaşlık ileride daha derin bir ilişkiye dönüşebilir veya yeni fırsatlar sunabilir. Açık fikirli ve samimi olun. Sevgili akrepler, bugün hayatınızda destek göreceğiniz bir gün. Zorlandığınız veya çözümsüz kaldığınız bir konuda yardım alabilirsiniz. Bu yardım, ailenizden, arkadaşlarınızdan veya profesyonel bir kişiden gelebilir. Sunulan bu desteği reddetmeyin. Bazen başkalarının bakış açısı ve tecrübesi yeni kapılar açabilir. Sevgili yaylar, bugün kendinizi yetişememe hissi içinde bulabilirsiniz. Yapmanız gereken çok iş varken zamanın nasıl geçtiğini anlamayabilirsiniz. Bu durum sizi stresli ve gergin yapabilir. Önceliklerinizi belirlemek ve işleri planlamak için biraz durun. Kendinize çok yüklenmeyin. Yapabileceğinizden fazlasını beklemeyin.
Sevgili oğlaklar, bugün özgürlük gününüz. Kendinizi sınırlayan, baskılayan veya engelleyen her şeyden uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Rutininizden çıkmak, yeni yerler keşfetmek, yeni deneyimler yaşamak için fırsat yaratın. Kendinizi ifade etmek için sanatsal veya yaratıcı aktivitelere katılabilirsiniz. Hayatın tadını çıkarın. Sevgili kovalar, bugün uzlaşmak için uygun bir gün. Uzun zamandır devam bir anlaşmazlık veya çatışma bugün son bulabilir. Bu durum, aşk hayatınızda, iş hayatınızda veya aile hayatınızda olabilir. Karşı tarafın görüşlerine saygı duymak ve orta yolu bulmak için çaba gösterin. Barış ve huzur için adım atın. Sevgili balıklar, bugün zihinsel netlik kazanabilirsiniz. Kafanızı karıştıran, sizi şüpheye düşüren veya korkutan düşüncelerden kurtulabilirsiniz. Gerçekleri görmek ve doğruyu anlamak için sezgilerinize güvenin. Mantığınız ve duygularınız arasında bir denge kurun. Kararsız kaldığınız bir konuda net bir karar verebilirsiniz. Sevgili izleyiciler, bu videoda yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde burçlarımızın etkilerini inceledik. Unutmayın ki burç yorumları genel bir bakış sunar ve her birey farklı deneyimler yaşayabilir. Bu yorumlar, rehberlik etmek ve enerjinizi daha bilinçli bir şekilde yönlendirmeniz için tasarlanmıştır. Umarız bu video sizlere faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.